Arkadaşlar şimdi geldik madde 19'a. Yabancı ülkede işlenen suçlardan dolayı Türkiye'de yargılama yapılırken verilecek cezanın üst sınırı suçun işlendiği yerdekinden fazla olamaz. Evet, yabancı ülkede işlenen bir suçtan dolayı Türkiye'de bir yargılama yapılıyorsa verilecek ceza o işlediği suçun olduğu yerde verilecek ceza ne kadarsa ondan fazla olamıyor. Şimdi ancak suçun Türkiye'de güvenliğe karşı ve Türkiye'nin güvenliğine karşı veya zararına olarak işlendiyse, Türk vatandaşına karşı ya da Türk kanunlarına göre kurulmuş özel hukuk tüzel kişi zararına olarak işlenmesi durumunda yukarıdaki fıkra hükümleri uygulanmaz. Yani Türkiye'nin güvenliğine ya da özel hukuk tüzel kişisine, bizim özel hukuk tüzel kişimize karşı işlendiyse uygulanmıyor bu. Yani daha fazla verebiliriz. Mülkilik ilkesi dışındaki ilkeler gereğince Türkiye'de yargılama yapılırken 19. madde uygulanması söz konusudur. Diyor. Mülkilik ilkesi haricindeki diğer ilkelerde demek ki madde 19 uygulanıyor. Kişi bakımından uygulama sınavda yok bizim. O yüzden anlatmayacağım. Geri vermeyi de anlatmayacağım. Geçiyorum bunu. Şimdi geldik suça. Evet, çok önemli bir konu. Suç. Kanunun karşılığında ceza veya güvenlik tedbirleri öngördüğü haksızlık. Demek suç. Şekli anlamda tanımlanan fiillerin cezalandırılabilir, şekli anlamda tanımlama fiillerin cezalandırılabilir oldukları için suç olduğunu kabul eder. Yani fiiller cezalandırılabilir oldukları için suçtur. Suç oldukları için cezalandırılabilir değil. Hukuka aykırılık, hukuka aykırı ve tipe uygun davranış haksızlık teşkil eder diyoruz. Haksızlık hukuka aykırı fiili, hukuka aykırılıksa fiil ile hukuk düzeni arasındaki çelişmeyi ifade ediyor. Yani haksızlık hukuka aykırı olan fiili, hukuka aykırılık ise fiil ile hukuk düzeni arasındaki çelişkiyi ifade ediyor. Tipiklik oluşması gerekiyor bir yaptırım için öncelikle. Daha sonra hukuka aykırılık ve daha sonra kusur, en son yaptırım. Önce tipiklik oluşacak, sonra hukuka aykırılık, sonra kusur ve yaptırım ona göre. Fiilin sosyal uygunluğu diye bir şey var. Bu da tipik bir hareketin toplumsal açıdan uygun olmak şartıyla ceza verilmemesi. Eğer bir davranış toplumsal açıdan uygunsa buna ceza verilmiyor. Bu fiiller tipiklik oluşturmaz. Niye? Berrin Hoca'nın görüşü böyle. Bu fiillerin tipiklik oluşturmadığını, tipikliğin içinde olmadığını düşünüyor. İzin verilen risk ve toplumun genelinin tolerans gösterdiği davranışlar olarak ikiye ayrılıyor bu. İzin verilen risk ve toplumun genelinin tolerans gösterdiği davranışlar. Mesela Sünnet olma suç değil. Niye? Toplumun geneli tolerans gösteriyor veya izin verilen riskine trafiğe çıkma. Normalde bir kaza olabilir, bir suç işlenebilir, herhangi bir şey olabilir, bir ölüme sebep olunabilir ama izin verilen risk çerçevesinde olduğu için bu sosyal uygunluktan suç olmuyor. Şimdi geldik suçun unsurlarına. Öncelikle tipiklik. Geniş anlamda tipiklik cezalandırılabilirliğin tüm koşullarını ifade ediyor. Dar anlamda tipiklik ise suçun maddi ve manevi unsurlarını ifade ediyor. Eğer hukuka aykırılığa işaret eden kavram belli ise, yani maddede hukuka aykırılığa işaret eden kavram belli ise kast hukuka aykırılığı kapsıyor. Yani kast hukuka aykırılığı kapsıyor. Yani kastın olması gerek. O davranış hukuka aykırı olmak için kastın olması gerek. Yok genel bir suç oluşturuyorsa hukuka uygunluk sebebi olabileceğinden kapsamaz. Eğer yoksa hukuka aykırılığı işaret etmiyorsa kanuni tanımda direkt bu durumda hukuka uygunluk sebebi olacağından kast hukuka aykırılığı kapsamıyor. Böyle diyor yazarlar. Yazarlar böyle diyormuş ama başka bir görüşte görmedim kitapta. Maddi manevi unsurlar düzenlenirken tanımlanabilir ve değerlendirilebilir unsurlar kullanılmaktadır. Tanımlanabilir unsurlar ne? Mesela herkes tarafından bilinebilen ağaç, kalem, elma, toprak, böyle şeyler. Değerlendirilebilir ise kanuni tanımda olup değerlendirilmesi gereken unsurlar. Mesela kamu görevlisi ya da kaçınılabilirlik. Bunların değerlendirilmesi lazım. Burada geçiyorum. Şimdi geldik. Maddi unsurlar haksızlık tipini kuran ve onu bireyselleştiren unsurlardır. Yani haksızlık tipini kuran ve onu bireyselleştiren unsurlardır. Fail, hareket, mağdur, netice, nitelikli hal, konu gibi kanuni tanımda yer alan unsurlardır. Fail, hareket, mağdur, netice, nitelikli hal, konu gibi kanuni tanımda yer alan unsurlardır. Pozitif düzenin ifade edilmeyen nedensellik bağı ve pozitif düzende ifade edilmeyen nedensellik bağı ve objektif isnadiyet de buradadır. Evet, nedensellik bağı ve objektif isnadiyeti de burada kabul ediyoruz.
Maddi unsurdan sonra manevi unsura bakılır. Neydi? Önce tipiklik, sonra hukuka aykırılık, haksızlığın oluşması için. Tipiklik ne? Maddi, manevi unsur. Maddi unsurdan sonra manevi unsura bakılır. Fail ile fiil arasındaki manevi bağ manevi unsurdur. Manevi unsur suçun haksızlık içeriğini belirler. Manevi unsur olmadan suç teşkil eden haksızlık olmaz. Kast taksir demişiz bakın. Şimdi cezalandırılan hareketin unsurlarının gerçekleşmesinden ve kusurun belirlenmesinden sonra değerlendirme kapsamına alınan haksızlığın oluşmasında etken olmayan şartlar, ayrıca varlığı gereken bir şart ve cezalandırılabilirlik için bulunmaması gereken sebepler. Ne bunlar? Objektif cezalandırılabilme şartları ve şahsi cezasızlık sebepleriyle cezayı ortadan kaldıran şahsi sebepler. Bunlar. Şimdi objektif cezalandırılabilme şartları gerçekleşmediği takdirde faile ceza verilmesini engelleyen şartlardır. Yani bir şart aranıyor hani ceza verilmek için kanuni tanımda ve bu gerçekleşmemişse ceza verilmesini engelleniyor. Azmettiren veya yardım eden de cezalandırılmaz. Eğer fail cezalandırılmıyorsa bu şart gerçekleşmediği için azmettiren ve yardım eden de cezalandırılmıyor. Kusurluluğu kaldıran veya etkileyen hata halleri bunlar bakımından etkili olmaz. Kusurluluğu kaldıran veya etkileyen hata halleri de objektif cezalandırma ve şartları bakımından etkili olmuyor. Niteliği uygun olmak şartıyla teşebbüs mümkündür. Eğer uygunsa niteliği objektif cezalandırılabilme şartlarının teşebbüs mümkün. Gerçek objektif cezalandırılabilme şartları haksızlık ve kusur gerçekleşse bile objektif olarak önemli bir olay gerçekleşmeden cezayı kabul etmeyen şartlardır. Yani bakın, haksızlık ve kusur gerçekleşse bile o şartı arıyor. Objektif olarak belirlenen önemli bir olayı arıyor. Mesela TCK 343 karşılıklılık aranıyor. Bu gerçekleşmeden cezayı kabul etmiyor. Gerçek olmayan objektif cezalandırılabilme şartları ise haksızlığa dahil olup onun örtülü unsurlarını oluşturur. TCK 238 demişiz. Mesela orada da belli bir şey aranıyor, yine şart aranıyor tabii ki de. Bu haksızlığa dahil onun örtülü unsurunu oluşturuyor. Maddeye bakabilirsiniz. Başta yazıyor. Bunu da geçtim.
Şimdi geldik. Bazı objektif cezalandırılabilme şartı içeren suçlarda şartın hareketin sonucunda gerçekleşmesi aranmıştır. Şart hareketin sonucunda gerçekleşecek. Mesela görevi kötüye kullanma. Hareketin sonucunda gerçekleşecek şart. Şahsi cezasızlık sebebi suçun işlenmesi anında var olan ve baştan itibaren failin cezalandırılmasına engel olan veya cezada indirime yol açan sebepler. Mesela Cumhurbaşkanının sorumsuzluğu, dokunulmazlığı bunlar. Cezayı kaldıran şahsi sebepler ise suçun işlenmesinden sonra ortaya çıkıp cezayı engelleyen veya indirime sebep olan şartlar. Mesela suç işlemiş ama pişman, etkin pişmanlıktan yararlanıyor. İşte bu da cezayı kaldıran şahsi sebep. Failde bulunan kişisel cezasızlık sebebi şeriklerin sorumluluğunu etkilemeyecek. Tabii ki de. Sonuçta şahsi cezasızlık sebebi. Tipikliğin maddi unsurları dediğimizde, maddi unsur suç oluşturan davranışın dış unsurlarının belirlenmesini kapsamaktadır. O fiille ilgili özel hükümler kapsamında nitelendirilen hükümler ve genel hükümler kapsamında tamamlayıcı olarak uygulanan belirlemelerdir. Özel hükümler ve genel hükümler de gördüğünüz gibi maddi unsuru oluşturan maddi unsur işte. 211 alkol örneği. Bunu hoca derste anlatmıştı ve orada da kitapta da uzun anlatıyor. O yüzden önemli olabilir. 179 madde 179 alkollü araç kullanmayla alakalı. Maddi unsur kastın, taksirin ve kastı engelleyen hatanın nirengi noktasını oluşturmaktadır. Yani kast taksir için maddi unsurun bilinmesi gerekiyor. Ve kast engelleyen hatada eğer hatada bilinmiyorsa maddi unsur kast olmuyor. Maddi unsurlardan biri gerçekleşmezse ortada suç yoktur. Biri bile olmazsa ortada suç olmuyor. Suçun işlendiği yer ve zaman açısından önem taşıyor. Maddi unsur, yer, zaman. Onları da işlemiştik zaten. Her maddi unsur fail ile ilgili belirleme içerir. Fail ile ilgili belirleme içeriyormuş her maddi unsur. Yaptırıma bağlanan hareket ve bu hareketin özelliği belirtilir. Hareket ve hareketin özelliği belirtiliyor. Neticeye bağlı ise neticede maddi unsurun içerisinde. Hareket ile netice arasında nedensellik bağı kurulması ve objektif isnadiyetin yapılmış olması gerekiyor. Netice varsa bu da maddi unsurun içinde ve hareketle netice arasında nedensellik bağı ve objektif isnadiyetin yapılmış olması gerekiyor. Nitelikli unsurlar da maddi unsur kapsamında ve konu ve mağdur da maddi unsur kapsamında. Şimdi bunu da geçiyorum. Ha, bitti. Evet, bitti. <laughs> Kolay gelsin.